Pardon abi, özür dilerim.
Abi Mertcan'la daha önceden tanışıyor musun?
Yok.
Bu Mertcan abi. YouTube videoları çekiyor.
Emre
Ben sana e, YouTube videosu çekiyor.
Ne iş yapar bu?
Şaklaban abi, soytarı.
E, YouTube'un soytarısı.
Ha.
Hani insanlar izledikçe ona para geliyor.
Aman efendim.
Tamam mı abi? Tek karşılığı hani parayı şey görmüyor. E, yüzeysel olarak görmüyor. Sadece internet üzerinden yatıyor. Hesabına yatıyor. Bu da komik videolar çekiyor. Araya editler meditler koyuyor.
Ya sonuçta parayı sen çekmiyor musun?
Evet. O zaman şaklavansın yani.
Tabii abi.
Abi.
Ya en azından kral değiliz, zulmetmiyoruz canım.
Ya niye şaklaban olsun? Biz de kazanıyoruz mesela.
Makara yapıyorum abi. O kendisi onu söylemek istedi.
Evet.
Öyleyiz abi, öyleyiz.
Yani nasıl bir içerik çekiyorsun?
Eğlence, komedi.
He.
Güldür beni <laughs> deme de abi yani. Mesela komedi üzerine komik videolar ya.
İyi güzel.
Gidiyoruz mesela, ambulans tutuyoruz, ambulans sürüyoruz.
Onun neresi komik amına koyayım? <laughs> Onu anlamadım ben. Ya ambulans sürmek.
<laughs>
<laughs> Onun muhabbeti komik.
He.
Hani arkadaşlarıyla yaptığı
Ha muhabbet içindeki, e, e, mevzu içindeki muhabbet komik.
muhabbet komik.
Tabii abi.
Aynen.
Ya şimdi dedi ya amb gidiyor ambulans, ambulans sürüyorum. Neresi komik ambulans? Adam ölüyor, sen ha gülüyor. Adama siktir git yavşak derler. Ne gelsin yani?
<laughs> Doğru doğru abi.
Abi ben de müzik işiyle uğraşıyorum. Müzik yapımcısıyım. Sonra böyle bir konsept